Bak gidiyorlar.
Hasta filan da değiller.
Dalga geçme de takip edelim.
Köpek var.
Hoş! Hoş köpeğoğlu köpek!
Allah kahretsin.
Metin!
Hı.
Niye geldik buraya?
Dinamit almaya.
Ulan burada dinamit ne arar be?
Oğlum balıkçılarda vardır.
He?
Ben biliyorum, gelsin. Rastgele reis.
Merhaba abi.
Aleyküm selam.
Söylesene.
Ne söyleyeyim ben?
Lokum. Lokum ulan.
Ha, ben onu unutmuşum. <laughs> Balıkçı abi, sizde lokum bulunur mu?
Ne lokumu be? Burası şekerci dükkanı mıdır da?
Lokum yok mu? Ha, öyleyse 2 kilo badem ezmesi ver. <laughs>
Dinamit, dinamit ulan.
Dinamit var mı, dinamit?
Bizde palamut bulunmaz, İsterseniz istavrit vereyim.
Ne palamutu be? Dinamit, dinamit. Bum, bum. Be.
Dinamit dinamit deyip duruyorsunuz, balık mı tutacaksınız?
Kasa var, kasa.
<laughs> Evet, balık tutacağız. Kasa balığı, kasa balığı tutacağız da.
Ya.
<laughs>
Dur.
Hadi gidip söyleyelim.
Bak balıkçıdan bir şey aldılar. Takip edelim.
Olur, edelim.
Ver kasayı bana. Hoppa.
Bana bak, bir arabaya bindiler.
Nereye gidiyorlar acaba?
Kafam iyice karıştı. Peşlerini bırakmayalım.
İşte orada boş bir bina var.
Evet.
Hı.
Etrafta da kimse yok.
Evet.
Gel.
Çok ağır ya.
Ya. Of, şu yoldan gidelim de.
Gidelim ya.
Çamura saplanmayalım bari.
Evet. Allah Allah, ne yapıyor bunlar?
Adeta bizim için hazırlamışlar.
Dur. Dur Metin, yavaş. Hop. Yavaş.
Koca kasayı bana bırakın.
Bana bak, yavaş sus. Tamam gel. Ver. Hop. Hop. Tamam. Hadi.
Ay, bu dinamitler de patlar şimdi.
Gel, ne yapıyorlar bir bakalım.
Hı hı.
Aman abi yavaş ha. Allah. Tamam yandı. Yürü kaçalım Metin. Hadi yürü. Niye patlamadı dersin?
<laughs> Paralar geldi, paralar! Yürü alalım Metin!
Paraları alalım. Gel, gel, aman dikkat et Zeki.
Öf, dumana bak!
Ağzını burnunu kapat, dumandan boğulmayalım.
Nedir bu başımıza gelenler be?
Ya kaçalım hadi yürü.
Hadi!
Gel, gel Zeki. Aman dur, düştü.
Dikkat et! Dikkat et! Çıkalım şuradan, dumandan boğulacağım Metin.
Yok yok. Gel, aman dikkat.
Ay dur!
Yavaş kardeşim, toprak kayıyor.
Ay! Evet, tamam, dur.
Aman, al.
Hop! Ay! Dikkat et kasaya.
Dön.
Tamam.
Gel, kaldır şunu.
Hop! Gel şöyle.
Koş, gel biraz uzaklaşalım.
Oh. Oh. Ay.
Aa, açılmıyor Allah kahretsin.
Ah! Açılmadı.
Koca bina yıkıldı, şu kasa açılmıyor ya.
Bırak! Bırak ağlamayı, yürü kasayı alıp eve gidelim Metin.
Hay Allah.
Kaçmamız lazım.
Kaçmanız mı?
Başka çaremiz yok.
Nereye kaçacağız?
Nereye olursa. Yeter ki kimse bulamasın bizi.
Haklı, kaçacağız. Üçümüz değil mi?
Evet. Başka kimsemiz mi var?
Hale mağazaya git, Fatma'yı bul. Söyle ona, o da gelsin.
Hiç tanımıyorum kızı, gelir mi dersin?
Gelir gelir, sen bir söyle.
Boşuna. Gelmez.
Sen öyle san, aptal herif, 100 defa söyledim sana, anlatamadım. Fatma da seviyor seni. Hadi Hale, sen git, Fatma'yı al da gel.
Hı.
Beni emretmişsiniz.
Emir ne demek? Sadece rica, buyurun oturun. Başım fena halde belada Fatma Hanım. Yardımınıza muhtacım.
Estağfurullah. Yapabileceğim bir şeyse...
İsterseniz yaparsınız. Zeki'nin size deli gibi aşık olduğunu bilmeyen yok.
Ne olmuş yani aşksa?
Hiç, hiç sinirlenmeyin, sinirlenmeyin canım. Zeki ile Metin'e bir şey söylemem lazım. Çekiniyorum, söyleyemiyorum. Siz söyler misiniz?
Neymiş o söylemekten çekindiğiniz şey?
Patronumuz geçenlerde öldü biliyorsunuz.
Evet.
Zeki ile Metin'in amcasıymış. Mağazayı onlara bıraktı.
Yani...
Yani mağazanın yeni sahipleri Zeki ile Metin.
Siz de şaştınız değil mi? Ne olur Fatma Hanım, mirası siz haber verin. Hem söyleyin kovmasınlar bizi.
Lütfen.
Yarın evlerine gider haber veririz değil mi?
Göreceksin. Birazdan yengem tek başına gelecek.
Hayır. Fatma da gelecek, sen göreceksin.
Dur bakalım. Nereye kaçarız?
Bilmiyorum. Kasayı açmamız lazım. Tek ümidimiz şu kasa. Zeki, açıldı.
Açıldı! <laughs> Metin, kasa açıldı! <laughs> Kasa boş!
Nasıl boş?
Boş!
Aa.
Kasa! Boş! Boş! Kasa boş! <laughs> Artık her şey bitti!
Yapılacak tek bir şeyimiz kaldı kardeşim.
Ne diyor?
İntihar. Kendimizi öldüreceğiz.
Kendimizi öldüreceğiz! <laughs>
Affedersiniz.
Buyurun efendim, emriniz.
Ben Metin'in sözlüsüyüm.